Bebekleri taşımak için kullanılan bir takım aparatlar var. Aileler hangilerini alalım, ne yapalım diye gene bize bir takım sorularla geliyorlar. Aslında ana kucağı zaten hemen hemen her ailenin aldığı bir araç. Taşımak için bebeği kolay, konforlu. Hatta şimdi bunların otokoltukları olarak da kullanılabiliyor. Araçlara adapte edilebiliyor. O yüzden genelde ana kucağı alınır, güvenlidir. Ama bunda şuna dikkat edilmesi gerekiyor. Biz biraz bunun daha güvenlikli olması için, çünkü genelde otokoltuğu olarak da kullanıldığı için 5 nokta emniyet kemerli olanlarını tercih ediyoruz. Bebek içinde işte tükürebilir, kusabilir. Dolayısıyla o kılıflarının değiştirilebilir, silinebilir, yıkanabilir olanları var. Bunları tercih etmelerini öneriyoruz ailelere. Bir de bu ana kucakların içerisinde bebeği evet taşımak için bazen kısa süreli kullanıyoruz, oturtup içine yatırıyoruz. Ama çok uzun süre içinde kalmasını istiyoruz. Çünkü bebeğin normalde dümdüz yatması gerekir. Elini kolunu oynatabilmesi, kafasını çevirebilmesi. Eğer bir yolculuk yapıyorsak bile 1,5-2 saatin sonunda bebeği ondan çıkarıp yine düz yatırmakta fayda var. Yani kontrollü kullanımlı olabilir. Ailelerin sevdiği diğer bir alet, aparat kangurular. Anneler hareket edebiliyorlar, kangurularla bebekleri taşıyabiliyor. Bunu da aslında okey diyoruz, bunda da bir sıkıntı yok. Ama bunun da bir süresi var. 5. 6. aya kadar bebek bu kangurularda taşınabilir. Annenin babanın kucağında. Öne ve arkaya takılanları var bunların. Önde olmasını daha çok tercih ediyoruz bebeği gözlemleyebilmek açısından. Başlarını tutamıyorlar. O yüzden bunların da baş ve sırt destekli olanlarını kullanmalarını öneriyoruz. Ama bebek çok büyüdüğünde artık 7-8 kilodan sonra da kullanmaları çok da doğru değil. Hem bebek açısından hem de taşıyan kişi açısından. O yüzden 5. 6. aya kadar kanguruyu destekli olanları almak suretiyle ve önde taşımak suretiyle kullanabiliriz. Ailelerin en sevdiği şey, bize en çok sorduklarından biri de yürüteç. Evet, çok böyle neşeli bir ortam oluyor. Bebek daha yürüyemiyorken koşuyorlar içine. İşte onu iterek ilerliyor. Bebek de bazen çok keyif alıyor. Ama yürüteç ailelerin çok sevdiği ama biz pediatri hekimlerin hiç sevmediği bir şey. Çünkü bir kere ev içi kazalara çok sebep oluyor. Bebek zaten hazır değil buna ve kontrolsüz hareketler yapıyor, elektrik prizlerine gidiyor, örtüleri çekiyor, kafa travmaları, birçok travma olabiliyor. O yüzden bir ev içi kazaları için istemiyoruz. Anne şey de diyebilir, ya ben kontrol ederim, izleyeceğim onu, bir şey olmayacağına eminim dese bile gene de önermiyoruz. Çünkü bebeğin hazır olmadığı bir süreç bu. Bebek önce oturacak, sonra emekleyecek, sonra yürüyecek. Biz hazır olmayan bir çocuğu o yürütecin içine koyarak biraz yürümeye zorluyoruz. Aslında yürümüyor, itiyor. Ama bu dönemde bebeklerde omurga eğrilikleri olabiliyor. Skolyoz, kifoz, işte yana doğru eğrilik, sırtta arkaya doğru eğrilik. İlerleyen dönemlerde, hayatın ilerleyen dönemlerinde bu yüzden sıkıntı yaşayabilirler bebekler. Kalça problemlerine sebep olabiliyor. Ayakları için de çok uygun değil, ayak deformiteleri olabiliyor. O yüzden biz yürüteçleri aileler çok sevse bile almamalarını öneriyoruz.
Onun yerine yere koysunlar bebeklerini. Bebekleri dönmeyi, emeklemeyi, yürümeyi doğal süreçte öğrensinler istiyoruz.